Evet, yine destan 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 bir taş. Vay vay vay. <laughs> Abi ne yöne çevirsem muazzam dehşet bir manzara. Aman Allah'ım. Vay Selenit kardeş. Sen daha önceleri neler dedin ya? <laughs> Vallahi harikulade. Evet. Arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ee, beğen butonuna basarsanız, ee, yorum yazarsanız sevinirim. Destek olmuş olursunuz. Daha daha güzel <laughs> içerikler üretiriz. Vay vay vay. Duyan gelmiş. Bütün mahalle burada. Evet, görüşürüz arkadaşlar.